Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çoğalan sukulentlerimizi toprakla buluşturma videosunu aktaracağız. İyi seyirler. Öncelikle çiçek dikeceğimiz kapların altını bıçakla veya çiviyle deliyoruz ki bitkiler su tutmasın. Öncelikle kuruyan yan dallarını kopardık. Görüldüğü üzere köklenmişler. Şimdi toprakla buluşturacağız. Saksılara hazır toprağımızı koyduktan sonra bu şekilde bir derinlik veriyoruz. Sonrasında bitkilerimizi yerleştireceğiz. Evet, sukulentlerimizi toprak ile buluşturduk. Geri dönüşüm açısından yoğurt kaplarımızı çöpe atmadık. Bu şekilde değerlendirdik. Ayrıca sukulentlerimizin kırılan yapraklarını bu şekilde toprak ile buluşturuyoruz. Birazdan can suyu vereceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.